Evet, selamünaleyküm dostlar.
Selamun
Bayağı bir video işine ara vermiştik. Çekmeye değer konu buldukça çekiyoruz. Şimdi çekmeye değer bir konu daha var elimizde. Onunla ilgili bir video yapalım dedik. Konumuz ne? 2025 Deluxe, 2024 standart Pcx. Bu mu bu mu? İkisinin bir kıyaslamasını yapalım. İkisi de var. İkisinin de kullanıcısıyız. Kullanıyoruz. Bunu 1500 kilometre, 2000 kilometreye varmadık daha. Bir bakalım. Tam kaç kilometrede olduğunu hatırlayamadım. Bunun anahtarı sende herhalde. O yüzden bu arada videoyu Cihat Alp'le beraber çekiyoruz. Cihat Alp, getir oğlum anahtarı bize. Bir de bir selam ver bakalım.
Selam.
Evet, selam. Cihat Alp'le beraber çekeceğiz. Çünkü konuya o da dahil. Zamanı gelince neden öyle dediğim daha net anlaşılacak. Deluxe'ün total kilometresi 1455 şu anda. 1455 kilometredir 2025 Deluxe'ü. 2025 demeyelim. 2025 görünümlü 2024 Deluxe bu arada. 2024 düz PCX'imiz de, standart PCX'imiz de 7600 kilometrede. Ona bakmama gerek yok. Ona bakmıştım. Şöyle koyalım. Neden böyle bir video çekiyorum? Önce işte bunun bir sürü versiyonu satılıyor. Bununla alakalı fikir olsun diye. Biz de 2025 görünümlü 2024 Deluxe'ı almaya gittiğimizde aslında boş modelini almaya gittik. Honda'nın kampanyasıyla alakalı böyle bir niyete giriştik. Normal şartlarda çok bunu alabilecek bir ekonomimizde, niyetimiz de yoktu. Niyetimiz vardı, ekonomimiz yoktu. Honda güzel kampanyalar yaptı. 12 ay taksit vesaire. 12 ay vade farksız taksit diyor ama 12 ay vade farksız taksit değil. Vade farkını peşin baştan söylediği için vade farksız söylüyor. Nakit paraya her zaman fiyat farklı oluyor. Kim ne derse desin. Onun kampanyanın adı öyle. Şimdi neden böyle bir karar verdik onu söyleyelim. 2024 model, sadece modeli öyle. Çıkışı 2025, görünümü 2025. Boş versiyonunu almaya gittiğimizde nakit paramız olsa o tarihte 170 liralara alınabiliyordu. İşin içine kredi kartı girdiğinde yanlış hatırlamıyorsam boş versiyonunu vade farklı 12 ay taksitle kredi kartına 205 lira gibi yanlış hatırlamıyorsam, pardon, nakitte 200, 205, Kredi kartında 215 lira gibi bir fiyatı vardı. Velhasıl kelam biz boş versiyonunu almaktan neden vazgeçtik? Boş versiyonunda Michelin lastik yok. Bizim olayımız tamamen karar değiştirmemiz, kendimizi zorlayıp Deluxe'ü alma olayımız tamamen Michelin lastikle alakalıydı. Onun haricinde diğer farklılıklarda ben böyle aman aman bir sürüş farkı hissedemedim. Fark var mı? Evet var. Almasak, boşunu kullansak olur mu? Kullanıyorum, olur. Ben net söyleyeyim, öyle aman aman büyük bir konfor farkı görmedim. Şimdi bunu söylerken bir sürü kişi bu konuya itiraz edebilir. Bu önceliklerinize göre değişebilecek bir konu. Ben neden öyle söylüyorum? Şimdi önce ikisinin arasındaki farkları söyleyelim. Şimdi bu 2024 model, 2025 kasa, Deluxe yani dolu versiyonu olan motor. Bu 2024'ten farkı ne? Bir, ekran. İki, şuradaki kapanış. Bunları tek tek değerlendireceğim. Şu direksiyon gidondaki, şoförlükten kalma alışkanlık direksiyon tabii. Gidondaki üst kapak, arka amortisörlerdeki gaz, yani gazlı amortisör versiyonu. Bir fark da arka fren disk. Şimdi tek tek değerlendirelim. Bunu eşime aldık. Bunu zaten ben kullanıyorum hali hazırda. Ekran öyle ekranda aman aman bir fark yok. Ne demek bu? Ekranda bana lazım olan doneleri aynı anda görebilirliğim bundan farklı değil. Boş versiyon, standart versiyondan farklı değil. Aynı şeyleri görüyorum. Buna telefonla bağlanabiliyoruz. LCD ekran, renk seçenekleri var. Birkaç tane de farklı ayar var. Olmasa olur mu? Olmasa olur. Benim için o kadar problem değil. İşte bu görece kavram dedik. Kişiye göre konu değişir dedik. Yani bu ekranı ben daha çok seviyorum diyen olursa ona lafımız yok. Ben kendi açımdan değerlendirmemle bu şekilde konuşuyorum. Mesela borçlarını bitirdiğimde bir tanesini satıp Forza almak istiyorum ve Forza alırken kesinlikle bu TFT ekran dediğimiz yeni model ekranı istemiyorum mesela. Forza'da da eski model Bu arada videoyu yolda çekiyoruz. Arada araba geliyor. Onun için duraklamalar yapıyoruz. Nerede kalmıştık?
İşte bu yüzden.
Ekranda dediğim gibi bir Forza niyetim var nasipse ve onda bu TFT ekranı olanını istemiyorum. O zamanki şartlar ne olur? Hangisi denk gelir? İkinci el alma durumu söz konusu olabilir. Sıfır alma söz konusu olabilir. Sıfır aldığımızda alabilirsek tabii ki o zaman normal ekran ya da kadran söz konusu olmayacaktır. Ekran konusu böyle. Benim için ekran olmazsa olmaz bir konu değil. Şu gidondaki kapak, zaten bunu beğenmedim. Bunun havası bence daha bir farklı, daha bir güzel. Yani bunun çıplak olması, tamam kablolar falan dışarıda gözüküyor ama benim için bir problem değil. Bir kere kapağı zaten hiç beğenmedim. Benim için bir problem değil. Yani tercih seçeneğim olsa kapaksız olanı tercih ederim kesinlikle. Şöyle, yani bunu hepiniz biliyorsunuz zaten. Birçoğu bunu istiyor. Yamaha'larda özellikle öyle. Tercih meselesidir. Benimki böyle. Tabii şunu anlatacağız. Bu yok. Benim için böyle görünmesi daha güzel bir motor havası veriyor. Benim de öyle daha çok hoşuma gidiyor. Kişisel tercih tabii. Buna da bir şey söyleyemeyiz tabii.
Benim koltuğum.
Bir farklı konu bu gazlı amortisörler. İki kişi binildiğinde artçı bunda bir problem hissettiğini söylüyor. Eşim genelde benim artçım oluyor. O da bunu aldıktan sonra bununla iki kişi gezdiğimizde bunun daha rahat olduğunu ifade etmişliği var. Ama ben tek başıma kullanımda genelde zaten birer tane çocuklardan yanımıza alıyoruz. Ben o amortisörlerde benim bu eski 2024 eski model, eski tür adı her neyse düz olan amortisörde bir problem yaşamıyorum. Ama mutlaka bir konfor katıyordur. Dediğim gibi benim için o da olmazsa olmaz bir şey değil. Gelelim disk frene. Disk fren de bunda bu zamana kadar herhangi bir yetersizlik hissetmedim. ABS de olmayışı yine ben de olmazsa olmaz bir durum oluşturmadı. Yani dediğim gibi bunun freninde de yani iki kişiyken belki kısmen bir problem olabilir. Problem olacak seviyede değil ama biraz daha sert olur. Bu biraz daha yumuşak disk fren. Ha yani şimdi kedi ete ulaşamadığı ete mundar der misali yorumlar yapmak da istemem. Tabii ki ona göre daha bir konfor ama olmazsa olmaz değil.
Olmazsa olmaz değil. ABS de olsaydı o zaman artı bir yazardım kesinlikle. Ama şu anda benim için bir problem değil. Yani ikisini de kullanıyoruz. İki tane var elimizde. Bunu kullanırken keşke bu da Deluxe olsaydı dedirtmiyor şu anda bana. Ama bu kişisel tercihlerle alakalı bir durum. Herkesin kendisinin kıyaslayacağı, kıyaslama yapması gereken bir konu. Dediğim gibi lastik bunda yeni versiyonda, boş dolu yaptıkları versiyonlarda lastik Michelin geliyor olsa zaten boşuna almaya gitmiştik. Lastik Michelin olmadığı için işte 10 lira, o 10 küsür lira belki bir fark verip tekrar lastik değiştirelim bilmem ne falan filan, onunla uğraşmayalım diye hadi dedik şartları zorlayalım. Orada da bize biraz vade farkı anlamında vade farkı kısmını biraz daha artırdılar parasal anlamda. Biz de uygun bulduk. O yüzden aldık dolusunu. Onun haricinde gidiş anlamında bu 7500-7650 kilometrelerde olduğundan mı yoksa orijinal halinden mi onu bilemiyorum. Ama bu biraz daha seri gidiyor. Yani hızlanması daha seri. Son hızlarda aynı. Bizim zaten son hızlarda düz işte rüzgarlı havalarda vesaire 106, 107, 108 görüyoruz. Bunda da öyle. Yani bu bayır aşağı ölçümlerini falan ben çok kale almıyorum. Bayır aşağı şartları her tarafta oluşmuyor rampa aşağı gidiş. Biz doğal şartlarda standart yola çıktığımızda genelde hangi hıza ulaşabiliyorsak ben onu konuşuyorum. Yani bir sürü motorcu YouTuber'lar rampa aşağı işte rüzgarsız alanda ulaşabildiği maksimum hızı deniyorlar ama benim için dediğim gibi o bir şey ifade etmiyor. Yola çıktığımda hava biraz da rüzgarlıysa, direkt rüzgara karşı gitmiyorsak genelde hangi hıza ulaşabiliyoruz? Realite benim için daha önemli olduğundan ben öyle değerlendirme yapıyorum kendimce. Amatörce diyelim. Biraz daha performanslı gidiyor dediğim gibi, hani bagaların aşınmışlığı, kayışların aşınmışlığı, eskimişliği, varyatör farkı, işte varyatörün kullanılmışlığı falan mı fark ediyor yoksa orijinalden mi onu ayıramıyorum. Çünkü çok az minimum bir fark var. O yüzden onu ayırmam mümkün değil. Ama işte iki genelde peş peşe gidişlerimiz oluyor. Bu daha seri, rampalarda az daha seri. Yani çok böyle minimal şekilde. İkisine ayrı ayrı bindiğimizde çok hissedilemiyor olabilir. Ama yan yana gidildiğinde bu azıcık bir farkını gösteriyor.
Bunun yanında şimdi ikisinin kıyaslaması böyle çok derinlemesine yapılacak kıyaslamalar yok. Onun haricinde biz bir çocuk koltuğu aldık. Buna ayrıyeten bir video yapacak kadar büyük bir konu olmayabilir. Bu videonun içine çocuk koltuğu kısmını da sıkıştıralım. Cihat Alp, koltuğundan memnun musun?
Memnunum.
Rahat mı? Rahat ediyor musun?
Evet.
Tamam. Cihat Alp rahat. Bunu nasıl yapsak dedik, nasıl etsek dedik. Cihat Alp yola çıktığında bazen uykusu geliyor vesaire. Arkamızda zaten işte 6 yaşlarında arkamıza yakın şekilde oldu mu bacaklarını çok fazla böyle açması gerektiğinden hem bacakları rahatsız oluyor, kendime sabitlemem gerekiyor vesaire. Bu önde kontrolü daha kolay olur diye bir arayışa girdik. Böyle bir şey internetten bulduk, aldık, kullanıyoruz. Rahat, Cihat Alp de rahat olduğunu söylüyor. Şöyle bir emniyet kemeri var. Emniyet kemeriyle takıyoruz. Cihat Alp uyusa bile şurada da bir yastığı gelmişti kendisiyle beraber. Bu tabii içi boş bir kumaş olarak geliyor. Bunun içini biz şuradan açarak içini süngerle doldurduk. Cihat Alp uyuduğunda kafasını da buraya koyuyor. Şuradan da emniyet kemerlerini taktığında gayet kullanışlı oluyor. Biz kullanıyoruz. Rahat da ediyoruz. Cihat Alp'i bir bindirip öyle de gösterebiliriz. Cihat Alp, çıkar oğlum terliklerini. Buraya tabii terliksiz biniyoruz. Bu şekilde gayet iyi. Şunu da bağlıyoruz. Tabii kaskını da takıyor. Cihat Alp'in kaskı da burada. Cihat Alp kaskını da takıyor. Tak oğlum kaskını da. Uyuduğun zaman nasıl oluyor Cihat Alp? Bir göster bakayım. Uyuduğu zaman da kafasını buraya koyuyor. Orada tıngır mıngır kontrollü şekilde gidiyoruz. Bu kullanışlı bir şey. Fiyatı bence biraz olması gerekenden pahalı. Ama çok fazla seçeneği yok. Trendyol'da çocuk koltuğu, Pcx çocuk koltuğu diye yazdığımızda çıkıyor. 4000 lira civarındaydı. Fiyatı yanlış hatırlamıyorsam, doğru mu hatırlıyorum? 4000 küsür liraydı değil mi? He? Yok, 5 değil. 5 değildi. 4 civarındaydı. Trendyol'da hepsi bu arada aynı firmanın ürünü olarak ikisinde de var. Başka seçeneği de yok.
Ama çıkarıp takmasını eşim uyarıyor. Çok basit bir şekilde çıkarıp takılabiliyor. Şu kadar. Takarken ilk başta yerine oturtamadım ben bunu. Acaba yanlış mı gelmiş falan filan diye. Şöyle kuvvetlice bastırırsak bir problem olmuyor. Şöyle bastırdık alan olursa diye. Şöyle. Burada işte kol dayamaları, sırt, kemer. Ama bu çok basit bir şey tabi. Dediğim gibi bunu aslında kendiniz de tasarlayabilirsiniz. Bu bildiğimiz sunta muhtemelen içi ya da MDF neyse. Şekli, ölçülerini falan uydurup kaplayıp yapılabilir bir şey. Ama bununla uğraşmaya değer mi bilmiyorum tabi. İşte kaplanacak vesaire. Gene mi araba geliyor? Gene araba geliyor. Gene bir ara daha verelim. Şöyle.
2 dakikalığına durduruyoruz.
Gel bakalım gel.
2 dakika. Geri geldik.
Geri geldik. Aynı araba, deminki araba geri geçti. Çocuk koltuğu dedik. Takmasını da gösterdik. Onun haricinde bir şey yok. Benim motorumdaki aksesuarlardan da biraz bahsedeyim. Buraya bir kör nokta aynası taktım. Genelde bunu soruyorlar. Çok bilinmiyor. İşe yarıyor mu? Öyle aman aman işe yaramıyor. İşe yaramıyor derken ihtiyacım olmuyor. İşe yarıyor. Kalabalık trafiklerde çok ilerleyen arkadaşlar için işe yarayabilir. Sürekli kafa çevirme, aynadan bakma anlamında bu aynalardan göremediklerimizi bu bize çok gösteriyor. Ben çok böyle sıkışık trafiklerde kullanmadığım için ihtiyacım olmuyor ama aksesuar mı aksesuar, işe yarıyor mu? Yarıyor. Yerine göre. Yani ihtiyaç olunan anlamda şöyle camı yüksek olan motorlarda daha kullanışlı oluyor. O var. Onun haricinde işte aynaya taktığımız titreşim önleyici olan bir telefon tutucumuz var. Bu da güzel. Aynadan bağlantılı aldım özellikle. Şeyden almadım.
Abone olup like atmayı unutmayın.
<laughs> Aleykümselam. Şimdiki nesil internetin kucağına doğduğu için ilk ağızlarındaki ilk laf abone olup like atmayı unutmayın oluyor. Göstereceğim, bu bitmedi ama daha. Şuradaki tank petler bolca var aslında peyderpey.
<laughs>
Bunlar 1, 2, 3, 4 parça şeklinde.
Tabii.
Ama gerçekten koruyor buraları. Şimdi olmayanını göstereceğim. Olmayanı gayet boş duruyor. Şöyle. Biraz pahalı bunlar tabi. GP Composite'in parça parça paramız oldukça onları aldık, ekledik.
Şunlar çok işe yarıyormuş. Onu öğrendik diğerinde. İlk aldığımız gün nazarlık düştük. Direkt buralardan soyuluyor motor. Şimdi tam bunun üstüne denk geldiği için hangi taraftı? Bu taraf. Bu taraf olması lazım. Kapattı tabii bunu. Ama motor durduğu yerde, yani yatmasından bahsediyorum. Sürüklenerek gitmesinden değil. Direkt bunun olduğu yerlerden çiziliyor önce. Adamlar bunu tam tabii planlamışlar, arge yapmışlar, ona göre şey olmuş. İlk gün alamadık tabii bunları. Buradan ve buradan çizilme yapıyor. Bunlar gerçekten çok işe yarıyor. Şu, şu ve şu.
Hem de işe yarıyor ama çok da sert değil.
Sert değil. Sert olunca olmaz zaten.
Çünkü plastik.
Şimdi mesela ötekinde bugün alıyor olsam şu koruma demirini taktırmayabilirdim. Bunlar yeterli korumayı bence yapıyor. Buna sadece şu anda aksesuar olarak bunları ve telefon tutucuyu aldık. Buna telefon tutucu zaten ötekini almamıştık. Buna asıl alma sebebimiz navigasyon, telefonun bağlanması ve navigasyon anlamında. Ya bunun bir artısı daha işte ekrana dahil şu joystick olması. Bir fark daha, onu söylemeyi unuttum. Bunda selektör var. Benim bunda işte bunda da olsaydı da dediğim tek konu şuradaki selektör tuşu. Bunu gerçekten arıyorum. Yani düğmeden uzun kısa yapmak zaman kaybı ve geç kalıyorsunuz. Selektör, hani siz o düğmeyi bulup uzun kısa yapana kadar iş işten geçmiş oluyor. Karşıdakini uyarma zamanınız gidiyor. Zaten bu 1-2 saniyelik bir şey. Bunda bu selektör olayı gerçekten güzel. Bunu baştan söylemeyi unuttum. Selektör olsaymış harika olacakmış. Bu kütükte diğerinden farklı, işte TCS'yi buradan kapatabiliyoruz direkt. Bu korna güzel değil bunda. Kornayı bunda arıyoruz. Ötekinde parmağımızı attık mı direkt korna. Bunda kornaya mı basacağız, şu joystick'e mi geldi elimiz, buna mı geldi falan filan derken burada da bunun vakti geçiyor. Bunda da selektör güzel ama korna güzel değil bence. Onun haricinde başka bir şey yok. Çantamızı biz sonradan ekledik. Honda'nın kendisinde çanta eklemek gerçekten külfetli. 15-20 lira arası bir maliyet. Biz bunu demiriyle beraber kaç paraya mal etmiştik? 1300 ama bunu eski fiyattan aldık. 1300 mü 1400 mü yoksa daha biraz daha pahalıydı sanırım ya.
Bunu almadan önce skuter vardı.
İkisi 2000 lira değil, öyle söyleyeyim. İkisi 2000 lira değil. Bu şeyi GP Composite'den almadık demirini. Onu da 400 lira gibi bir paraya mı aldık yanlış hatırlamıyorsam. İkisi yani 2000 liraya yakın bir paraya bunu mal etmiş olduk. Gayet çanta kullanışlı oluyor. Ötekinde de var zaten. Onu da oradan biliyoruz.
Bu konuyla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Cihat abi gel bakalım. Senin var mı söylemek istediğin bir şey?
Evet.
Ne söyleyeceksin? Hadi söyle, kapatalım videoyu.
Ben en çok bu motoru seviyorum.
O en çok o motoru seviyor. Çünkü benle de <laughs> sürekli seyahat ediyor. Abisi annesiyle, Cihat Alp benle, koltuğu genelde bende. O yüzden onu seviyor. Ya da bilmiyorum. Niye sen onu seviyorsun oğlum?
Ben çünkü bunda koltukta gitmek daha çok eğlenceli.
Oğlum o koltuğu buna da koyabiliriz istersen. Ha, annen seni kabul etmiyor. O yüzden.
Baba, Bunun böyle burası demir değil ya.
Ha.
O yüzden kötü gözüküyor.
İşte Cihat Alp
Ben onu o yüzden çok
Var mı acaba?
Seven var onu. Birçok kişi onun kapalı olmasını, o kabloların gözükmesini falan sorun ediyor. Ama biz de onun o oradaki demir görüntüsünü seviyoruz. Dediğimiz gibi bu görece bir kavram. Ben hakikaten onun o hali benim daha çok hoşuma gitmişti. İlk aldığımda da o daha çok hoşuma gitmişti. Ntorq vardı bizde. Kanalımızdan bilenler bilir. Mesela Ntorq'un da orası kapalıydı. Ben Ntorq'tan buna geçtiğimde bunu daha çok sevmiştim. Onun haricinde söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Yani Deluxe'le düz versiyon arasında lastik harici dişe dokunur bir fark yok. Şimdi satış pazarlama yaparken adamlar şöyle söylüyor. Bu aksesuarı buna uygulamaya kalkarsan aradaki farktan çok daha para harcarsın diyor. Tabii ki öyle. Bir gazlı amortisörü sadece eklesen muhtemelen o para. Ekran sadece o paradan çok daha fazla. Disk freni çevirmeye kalksan tabii ki daha fazla. Bunların hepsini parasal anlamda baktığımızda elbette ama olmazsa olmaz şeyler değil. Bu şekliyle olmazsa olmaz şeyler değil. Bu disk fren ABS olsaydı harika olurdu. Herkesin beklentisi öyle. Bunu herkes söylüyor zaten. Bu YouTuber'lar, uzman YouTuber'lar özellikle zaten sürekli söylüyor. Honda bunu ısrarla getirmiyor. Satış politikası diyorlar. İşte bir sonraki versiyona koyacak muhtemelen diyorlar vesaire vesaire. ABS olsa bambaşka bir şey olurdu. Dediğim gibi ekran çok fonksiyoner olmamış. Hani orada birkaç tercih var. Telefonu bağlıyor biliyor olmamız sadece fonksiyoner. Onun haricinde başka bir fonksiyonerlik yok. Benim Ntorq'umda da telefonu bağlayabilme özelliği vardı. Ne kadar ihtiyaç olur? Telefonu tutucu olduktan sonra çok fazla ihtiyaç olmayabilir. Ama telefonu bağlayıp kütüklükteki joystick'ten telefonu kontrol edebilme güzel bir özellik olabilir. Onun haricinde çok fazla söylememiz gereken veya aklıma şu anda gelen bir şey yok.
Başka düşünüyorum. Başka bir şeye gerek yok. Farda ufak bir farklılıklar var ama böyle o daha güzel olmuş diyebileceğimiz bir şey değil. Yani ben bunun ön görüntüsünü bundan daha çok beğeniyorum. Yani eski hali birçok kişi de ilk gördüğünde öyle dedi. Görünsün, şöyle çekileyim. Yani eski şeklin ön görüntüsü bence daha hoş. Bizde ikisi de var. Yani elimizde o var diye diğerini kötülüyor değiliz tabii ki. İkisi de var elimizde. O yüzden daha objektif yaklaşmış olduğumuzu düşünüyorum. Almaya karar verecek olanlar için de aydınlatıcı olmasını umduğum bir video yapmaya çalıştık. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Cihat abi, sen son olarak kapanış için bir şey söylemek istiyor musun?
Evet.
Hadi söyle bakalım hızlıca.
Görüşürüz.
Görüşürüz diyor Cihat Alp. Ben de diyorum ki kalın sağlıcakla.